Herkese merhaba dostlar, ben Aviator Efendisi, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz abi. Şöyle dört yüz yirmi yedi binle şöyle Sweet Bonanza bin X'e bir başlayalım da dakika bir gol bir Bonanza amına koyayım ya. Abi daha yeni geldik, bu neyin yenilemesi ya? Daha dakika bir gol bir, ilk el abi, ilk el. Aleykümselam dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlar. Mor, güzel, devam et, devam et. Ay sonum. Baba böyle yenilemeye can kurban amına koyayım ya. Böyle yenilemeye can kurban baba, tertemiz. Tertemiz. Daha giriş yapamadık hocam. Daha giriş yapamadık. dört yüz yirmi yedi bin liraya tertemiz üç milyon sekiz yüz bin liraya indirdi Bonanza. Eyvah ki eyvah. Eyvah ki eyvah. Savaşacağız hocam. Bu gece çok güzel savaşacağız arkadaşlar. Çok güzel savaşacağız. Ekranlar deli dehşet geliyor. Semboller de geliyor. X'ler de geliyor. Hepsi geliyor hocam. Hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Altı turumuz var. Tertemiz parayı aldık lan buradan. Yemin ediyorum tertemiz parayı aldık, daha girer girmez. Daha dört turumuz var yalnız. Abi inşallah bizi yormaz ya. Çok erken verdi. O bir x'i çok erken verdi. Yeniledi bir de. Yenileyip verdi bu arada. Yenileyip verdi. O zaman oyun açıldı hocam. Yenileyip verdiyse eğer bu oyun açılmıştır diyorum. Ve salmayacağım. Baba şöyle bir... Şuna bir gel. Max'a gelmeyelim. Bir Max'a götümüz kalkmasın. Şöyle bir sekiz yüz kırktan bir devam edelim. Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz abi. üç milyon dokuz yüz doksan sekiz. dört milyon paramız var abi. Tertemiz dört milyon paramız var. Şöyle bir sekiz yüz kırktan devam edelim. Eğer oyun halen açık gösterirse seri bir şekilde hocam bir nokta ikiye çekelim. bir nokta ikiye çekip vuralım. Ekranlar kötü değil çünkü. Vallahi ekranlar kötü değil ya. dört turumuz var. Mor. Nice oğlum. Üzüm. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Devamı gelmez zaten. Büyük ihtimal burayı patlattı bu arada ya. Abi verirse bir tur daha verir. Maksimum bir tur daha verir ya. Üzüm. Güzel. Karpuz. Helal oğlum mor. Ananın amı. Geliyor baba. Yemin ediyorum geliyor. Deli dehşet geliyor. Deli dehşet geliyor. Şu kasayı burada harcamadan dayanabilirsek hocam. Şöyle bir beş dakika on dakika bir dayanabilirsek arkadaşlar. Oyun zaten yeniledi. Girer girmez yeniledi zaten. Bunun ne anlama geldiğini hocam Sweet Bonanza oynayanlar, pragmatik oynayanlar çok iyi bilir. Amına koyacağım amına. Amına kodum, oraya bir bir x versen anasını siktik ya. yirmi iki milyon para verecek. yirmi iki milyon. Kalpler patladı kanka, kalpler patladı. on altı bin takla kazancına kalpler geldi. Oğlum burası money back vermez diyorduk. Köpek gibi verdim, bir nokta ikiye getirdim bu arada. Vallahi bir nokta ikiye getirdim. Biraz hızlı geldik arkadaşlar. Biraz hızlı geldik. Oyun güzel verdi çünkü. Vallahi oyun güzel verdi. Uzattı da. Vallahi uzattı. Tamam.
Hadi oğlum. Bozma, bozma, bozma. Güzel, devam et. Devam et. Amına kodum, devam et. Yeşil kaldı. Vallahi yeşil kaldı. Hocam yeşilimiz kaldı da. on turumuz var daha ya. Abi oyun köpek gibi açılmış. Ne olmuş bu oyuna? Dün yedi tabi bizden parayı. Dün yayındaydık abi. Dün bizden parayı yedi köpek gibi. Açılası geldi amına koduğum. Açılası geldi. altı tur daha var. Karışık gelme, karışık gelme oğlum. Karışık gelme. X'leri güzel veriyorsun da bin X'i vermen lazım ya. O kalpler, o kalpler güzeldi de. Tamam. Güzel, güzel baba, güzel. Şu şekeri kesmemiz lazım bizim bu arada arkadaşlar. Bizim o şekeri kesmemiz lazım ya. O şekeri ya uzatma alıp kesmek. Hadi. Ver X'i. Amına koyayım, yirmi beş değil ya. Abi bizim ya o şekeri uzatma alıp kesmemiz lazım arkadaşlar ya da biraz farm atıp oyuna girmemiz lazım. Başka başka türlü o şekeri kesemeyiz abi. Başka türlü o şekeri kesemeyiz de. Gel bakalım bir tur daha gel. Bir tur daha gel de kasayı yemeye başlayacak gibi sanki ya. Uzatma verirse eğer çok güzel döneriz arkadaşlar. Bak uzatma verirse oyun bu kadar açıkken bir de uzatma alırsak o şekerlerin önünü bir kesersek uzatmadan sonra köpek gibi bin x atar. Bak deli gibi bin x atar. Eller de geliyor abi. Tam bin x'in zamanı ya. Tam bin x'in yeri. Hadi lan. Uzat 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 amına koyayım. Uzat, X atma bana. Uzat orayı be. Ne olur uzat be. Uzat lan, X atma. Yemin ediyorum X atma. Uzat. Orospu çocuğu uzat ya. Uzat ya. Uzat da şu siktiğim şekerleri bir gitsin ekrandan ya. Hayvan gibi şeker geliyor ya. Şeker fena blokluyor abi. Güzel de takla vardı aslında oraya. Vallahi o takla gitsin diye şeker at dedik. Şeker de atmadı. X de atmadı yavşak. İkisini de atmadı. Dostlar bir düşüne girdim bu arada ya. Bir düşüne girdik de. Abi kapattı mı kendini? Ne oldu amına koyayım? Köpek gibiydin daha yeni Bonanza. Şu bin x'i bir göster bakalım bize ya. Güzelim bin x'i bir göster bakalım oğlum. Değil, değil, değil. Bura değil, bura değil. Bura değil hocam. Kurtarmaz. Bu yirmi x'lerimizi kurtarmaz. O bin x'i göbeğe vermen lazım. Tam göbeğe. Altı tur daha var. Devam et, devam et, devam et. Amına koyayım devam et. Elma bıraktı. Oyna oğlum. Üzüm, karpuz, erik, mavi. Nice, amına koydum senin. Devam et. <laughs> Amına siktiğim senin. Nice oğlum ha. Uy.
Baba hem bin x'i verdi. on bir tane mavi, on tane üzüm, erik, muz, karpuz, yüz x. Hem bin x'i verdi hem de uzatmayı verdi. Ananı siktim senin şimdi. Bak şimdi senin ananı siktim. O uzatmayı da aldık buradan tertemiz. Tertemiz uzatmayı da aldık baba. Oyunun ayarlarını oynadık baba. Tertemiz on iki milyona geldik. Hatta on üç milyon, on dört milyon var. Abi! Erik! Ananı sikeyim. Deli dehşet geliyor. Bak yemin ediyorum deli dehşet geliyor abi. Deli dehşet geliyor. Kaldırdı geliyor. Ananı sikeyim. Oğlum bizim o morlara bir X vurmamız lazım. Bir de morlara vurmamız lazım Bonanza. Kes yirmi beşi, devam et erikten üzümden oğlum. Gel. Gel babana doğru. Gel babana doğru. Daha iki turumuz var. Köpek gibi para verdin amına koyayım. on iki milyon para verdi ya. Hadi oğlum. Son tur. Son tur bir güzellik daha gelir mi? Nice oğlum. Nice oğlum. on dört buçuk milyona geldik arkadaşlar. Abi tertemiz on dört buçuk milyona geldik. Şimdi. Şimdi abi. Şimdi şunu bir bir nokta ikiye bir çekelim. Şunu bir bir nokta ikiye çekelim. Abi kasaya bir dur noktası koymamız lazım arkadaşlar. Kasaya tertemiz bir tane dur noktası koymamız lazım. Köpek gibi para kazandık. Deli dehşet para kazandık. Yani iki üç gündür kaybediyoruz. Yani böyle pekmez yoğurt gibi geldi ya. Yemin ediyorum var ya, pekmez yoğurt gibi geldi. Abi dur noktasını şöyle bir sekiz milyon diyorum arkadaşlar ya. Biraz daha zorlamak istiyorum abi. Bir sekiz milyon bir dur noktası diyorum ya. Ya on milyon da olabilir aslında da. Bir iki turda abi şöyle ağırdan zorlamak istiyorum. sekiz milyon abi, sekiz milyon. sekiz milyona kadar düşeceğiz arkadaşlar. Hiç vermezse en kötü senaryoyu söylüyorum. Abi sekize kadar zorlayacağım. sekizden sonra yemeğe devam ederse abi sekizimizi alıp çıkacağız abi. Kaybetmeyeceğiz dostlar. Yemin ediyorum kaybetmeyeceğiz. Yani deli kaybediyorduk. Güzel geldi. Tertemiz kar geldi. O yüzden hiç riske atmaya gerek yok. Patladı zaten burası, baksana. bir nokta iki milyon para bastık. Oyun bize dört yüz bin lira para verdi. dört yüz de vermedi lan. Verdi mi dört yüz? üç yüz bin lira para verdi. Vallahi dokuz yüz bin lirayı yedi. dokuz yüz bin lirayı yedi. Devam. Devam baba devam. bir nokta ikiye oturduk artık. bir nokta ikinin altına belki oyunu aşmak için çok kitlerse, daha yeni yaptığını bir daha yaparsa abi, belki bir milyon seksen bine düşeriz ama bir nokta ikiyi bozacağımı düşünmüyorum ya. Güzel. Güzel güzel. Kötü değil abi, kötü değil. iki bin üç bin takla kazancı geliyor. Oralara bir tane bir x vurursak zaten oyunu kapatıp çıkarız. Vallahi oyunu kapatıp çıkarız. Yeşiller de kalıyor ya.
Erik. Güzel. Erik. Erik. Erik oğlum yeşille oynar bak buraya. Akıllı ol. Ver bir X'e. Amına siktiğim çocuğu bir X daha ver be. Bir X daha ver be Bonanza. Güzel oldu. Güzel güzel. Bir X daha vereydin iyiydi bu arada ya. Bir yirmi yirmi beş daha ataydın. Güzeldi hocam. Ekranlar gelmeye başlıyor arkadaşlar. Takla kazançları dile değişik düzeldi. Diğer tur çok önemli abi. Diğer tur. Yeşiller, elmalar baksana şuna ya. yedide kaldı. yedi tane elma, altı tane yeşil. Aa, ananın götünü sikeyim ya. Tam yeriydi. Orospu çocuğun attığı yere bak kanka. Tam yeriydi ya. Yemeye başladı bu arada arkadaşlar. Yemeye başladı abi. İşte dur noktası bu yüzden önemli arkadaşlar. Yani ne kadar kasayla oynadığın hiç fark etmez. İstersen beş yüz T L ile gel. İstersen beş yüz milyonla gel. Abi kendine bir dur noktası koyman lazım. Eğer o dur noktasını kendine koymazsan ömür billah bu kumarda kaybedersin. Bak ömür billah hayatın boyunca kaybedersin. O dur noktasını abi herkes koysun kendine. Yani istersen yüz lirayla gel. bin lira yap. De ki dur noktam beş yüz T L. Yeniledi. Ananı sikeyim yine yeniledi. Yine yeniledi. Yeniledi de. Oyun açık mıydı kapalı mıydı şimdi onu kestirmemiz lazım arkadaşlar. Abi şöyle bir yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu yenileme kar mı zarar mı olacak sizce? Hocam fikirleri şöyle bir görelim chatte. Bir yorumları görelim abi. Güzel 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 oğlum. Güzel oğlum. Abi bu yüz x size biraz tüyo versin. Bundan sonraki el ne olacak? Batacağız mı patlatacağız mı hocam? Yeniledi hocam. Yeniledi. Vallahi yeniledi. Haydi bakalım. Son tura geldik. Kötü patlatmadı burası ya. Neredeyse money back verdi. iki yüz üç yüz bin lira yedi ama hiç önemli değil. Betimiz yüksek. Ver bakalım hocam. Bakalım yorumlarda kimler bilecek hocam. Gel. Başla bakalım Bonanza. Hadi. Ananı sikeyim. Abi. Ya Allah senin belanı versin ya. Allah senin belanı versin oğlum ya. İki tane bin X kaçırdı ya. İki tane bin X kaçırdı ya. Max Bet'ten hocam. Max Bet'ten gider mi o bin X ya? Of. Hadi buraya, hadi buraya ver de money back alak lan. Abi elliler de gitti, bin X'ler de gitti. Hepimizin amını gördük arkadaşlar. Oyun kendini kapattı diyenler kazandı hocam. Ebemizin amını gördük. otuz beş bin lira para verdi. bir milyon iki yüz bin liraya otuz beş bin lira para verdi ya. on bin lira kadar düştük bu arada. iki milyon daha kaybederim, fazla kaybetmem. Çıkar gideriz arkadaşlar. Köpek gibi kapattı oğlum. Hadi be. Hadi Bonanza. Nerede o üzümlerin? Nerede o yeşillerin? Uzat oğlum burayı. At oraya bir uzatma be. Hay anasını sikeyim ya. Oğlum ne oldu oyuna?
Ne oldu lan öyle? İki tur daha var. Money back almamız lazım abi. Ağır patlıyoruz. Hadi. Hay abi. Bir tur daha var. iki yüz yirmi yedi aldık bu arada. üç turdur köpek gibi patlıyoruz. Uzatmıyor da. üç turdur köpek gibi patlıyoruz arkadaşlar. Düş bakalım ya. bir milyon seksen bine. Demiştik zaten kendini kapattığı zaman belki düşeriz diye. Abi şu max bet'i bir salalım ya. Bundan sonra maksimum bir bet daha basarım arkadaşlar. Eğer kötü verirse. Abi oyna burayı. Eğil. Devam et. Devam et amına kodum, devam et. Şu üzümü karpuzu bir indir ya. Ya şu üzümü karpuzu bir indir ya. Güzel verdin. Nice verdin de. Üzümü de karpuzu da vereydin. Hatta tekrar amına koyayım on dört on beşe gelecekti rahat rahat ya. Güzel. Güzel abi güzel. sekize düşmedik. Vallahi sekize düşmedik, götü kurtardık hocam. Devam. Devam devam. Kendine geldi. Kendine geldi. Oyun üç tur köpek gibi içeri aldı. Deli deşit içeriye aldı hocam. Dördüncüde bir patlamayı yaptı. Dördüncüde bir patlamayı yaptı. Aldığı paranın çoğunu geri verdi arkadaşlar. Ufak bir zarar içerideyiz. Güzel oğlum. Aldığı paranın çoğunu geri verdi. Hocam şunu bir direkt başlatacağım bu arada ya. Ver hocam direkt başlat. Direkt direkt seri seri. Gel gel gel. Gel oğlum. on bir milyon beş yüz bin lira kasamız var arkadaşlar. Şu bir nokta ikiyi saymazsak on bir milyon beş yüz bin lira paramız var. Bonanza kendine geldi hocam. Bonanza'nın tam güzel olduğu saatler. Tatlı olduğu saatler Bonanza. elliler de geliyor. Haydi oğlum. Hadi. Ananı sikim yapma. Yapma yapma oğlum. Oyna çok güzel ekran. Çok güzel ekran lan. Ay zalımın çocuğu ırzı kırık seni ya. Irzı kırık. Yemin ediyorum ırzı kırık ya. Abi on iki bin. Ne oluyor? Devam et. Karpuz. Bir tur daha lan. Bir tur daha lan. Belki bir tur. Bak kalbe bak. Amını siktiğim kalbine bak. Şeker de kaldı ikide. Kalpte kaldı altıda. Abi son tur çabaladı da beceremedik lan. Vallahi beceremedik lan. O kalpleri vereydi olurdu bu arada. Uf, aldığını geri veriyor ya. Abi verdiğimizi aldığımızı geri veriyoruz ya. Yemin ediyorum aldığımızı geri veriyoruz ya. Haydi Bonanzam. Haydi Bonanzam. Yakala o bir x oğlum. İki tane bir x kaçırdım. Üçüncüyü yakaladın. Güzel de verdin. Bir tur daha ver kaçalım artık. Çok uzadı. Kaybederiz. Çok uzadı. sekize düşmeden bir tur daha verip gitmesi lazım abi. Bir tur daha alırsak kaçarız.
Ya siktir git amına koyayım ya. Ya abi sövmeyeceğim, sövmeyeceğim diyorum. İlla bana sövdürecek ana bacı kendisine ya. Yemin ediyorum illa ana bacı kendisine sövdürecek ya. Lan ne yaptın buraya? Ver uzatmayı. Ver uzatmayı. Amını sikeyim son tur. Oynamadı abi. Karpuza, üzüme, güzelliğe bir baksana amına koyayım ya. Yeşilimiz var, mavimiz var, her şeyimiz var ya. Yemin ediyorum her şeyimiz var ya. Her şeyimiz var ya. Normale mi dönsek acaba? Bir tane iki yüz kırk mı bassak? Ne yapsak amına koyayım? dokuz yedi yüz gene düştük. Daha yeni on dört bindeydik amına koyayım ya. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi oğlum bir kendine gel. Ver şu uzatmayı bak. Yine şekerler kitlemeye başlıyor. Güzel oğlum. Güzel oğlum. O uzatmayı aldım şimdi Bonanza. O uzatmayı tertemiz aldım. Şekerleri şimdi bana gösterme. Bak şekerleri ekrandan sil oğlum. Uzatmayı da verdin. Sil ekrandan şekerleri. Gelme bana doğru şimdi. X'ler de geliyor. Geliyor hocam. Geliyor. Köpek gibi takla gelecek şimdi bak. Şekeri verdi. Tamam elli de geliyor. Güzel baba oyna şimdi burayı. on turumuz var lan daha. Moneyback gelir bence burası chat bu arada. Moneyback verir burası da. Kâra geçer miyiz zor gibi. Ee? Hadi. Allah belanı versin. Orospu çocuğu. Şuraya vereydin de moneyback alsaydım. Amcık. Amına koyayım deli gibi bir X kaçırdı ya bugün. Ya deli gibi bir X kaçırdı ya. Tuttuğu kadar kaçırdı amına koyayım ya. Yemin ediyorum tuttuğu kadar kaçırdı ya. Of. Abi bir nokta ikiden spam atıyoruz da sekize geldik amına koyayım. Dur noktasına geldik ya. Kardan zarar ettik abi. Kardan zarar ettik şu an. Şu an kardan zarar ettik yani. dört milyon beş milyon kardan zararımız var. Vallahi beş milyon kardan zararımız var ya. Köpek gibi bir X kaçırdı bak. Şuraya bir tane bir X verse zaten altı milyon para geliyor ya. altı milyon. Güzel ekran. Güzel ekran. Üzüm, erik, karpuz, mavi hepsi var. Oyna burayı. Eğer amına siktiğim şekerini verme, verme o şekeri verme bana ya. Hırzı kırık ya, şekeri verme bana ya. Haydi oğlum lan bir toparlayacak gibisin sanki Bonanza ya. Abi! <laughs> Anasını sikeceğim. Bak anasını sikeceğim. Dört tane bin X anasını siktiğim oyunu dört tane bin X delirtti beni, buraya ver, buraya ver. Hadi. Güzel, güzel, güzel. Güzel hocam, güzel. doksan beş x'imiz var, güzel. Yapacak bir şey yok abi. Köpek gibi bin X kaçıyor ya. Salamıyorum ki oyunu. Vallahi billahi oyunu salamıyorum ya. Bak! Oyna! Ay oğlum! Karpuz! Mavi! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
Oy! Karpuzumuz, mavimiz, eriğimiz vardı lan orada. Abi dört tane bin X kaçırdı. Beşinciyi göbeğe vurdu bu arada. Bak göbeğe vurdu hocam. Var mı bir tane bin X daha? Ay oğlum. Baba tertemiz geldi kasa, on yedi milyona geldi bu arada. sekiz sekiz on altı. on altı milyon sekiz yüz bin lira hocam. Of. Terletti beni ya. Yemin ediyorum beni terletti ya. Ver hocam bir tane daha. Baba tertemiz on yedi milyon arkadaşlar. Daha da zorlamıyoruz. Düştük kalktık abi. Düştük kalktık. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Allah'a emanetsiniz hocam. Akşam yayında görüşmek üzere.